Sizinle battles, Rivals diyorum. Battles ödüllerini almak ve bu ödülleri açmak. Evet, 3'te tamamladık. Bu sefer altın 3. 12 çarpı 75 nadir malzeme 84'e 2, 8000 jeton, 83 artı nadir altın oyuncu paketi. Bunların biliyorsunuz birçoğu satılamıyor zaten. Mağazamıza gidelim ve bu paketleri bir açalım öncelikle. 12 çarpı 75 umarım güzel bir şey atarsın. Evet, bir İtalyan kadrom var ama Locatelli burada oynamaz maalesef. Şimdilik kadroda dursunlar. Bunları da satışa gönderelim. Daha iyi oyuncular gelebilirdi açıkçası. Beklediğimin altında kaldı. 84'e 2 nadir altın oyuncu paketi açıyoruz. Oo. Oo. Hayır, hayır. Hayır ya. Ben bir an Muhammed Salah zannettim. Aa, çok büyük hayal kırıklığı oldu şu an. Çok büyük. Maalesef. Bir an gerçekten Muhammed Salah geliyor zannettim. Mısır'ı ve Premier Ligi görünce olmadı. Yapalım. Nadir malzeme paketini de açalım arkadaşlar. Avcı satılsa çok güzel olur ama maalesef satılmıyor. Altın paketi açıyorum. Nadir malzeme paketinin içinden çıkmıştı.
O 1500 jeton da buradan güzel. Atletik Kulüp marşını alan var mı? 400'e hiç uğraşmayalım. Aynı şekilde. Hiç uğraşmayalım. 150 veriyorlar nöbetçiye. Tutalım mı acaba? Sanatçı gidiyor mu? Gitmiyor. Kadroda. Şimdi satacak halimiz yok. Evet arkadaşlar. Battles ödüllerini açtık. Sonraki videoda görüşmek üzere.